Arkadaşlar inanamıyorum. Duru Öykü'yü sallıyordu. Aldı emziği, bebek oldu resmen. Onu sallıyorum. Bakar mısınız? Aa arkadaşlar bu ağlama sesi nereden geliyor böyle? Durucuğum. Aa Duru burada yok. Kızlar ne yapıyorsunuz öyle masanın orada? Mama sandalyesinin orada bekliyorlar arkadaşlar. Aa Ece ne kadar komik olmuşsun. Ya Hülya bırak şimdi komik olmayı. Duru nerede Duru? Çok acıktık Hülya. Akşam oldu hala yemek yemedik. Uyku saatimiz de geldi. Nasıl yani, Duru nerede? Bilmiyorum ki nerede. Tıkır tıkır içeriden sesleri geliyor. Çağırdık çağırdık duymadı bizi. Uyku saatimiz geldi. Yarın biz de okula gideceğiz. Karnımız acıktı ama bize yemek yediren yok. Bakar mısınız mutfakta çok güzel meyveli yoğurtlar var Hülya. Duru'yu çağır lütfen bize yedirsin. Aa, ama siz okula gidiyorsunuz artık. Kendi kendinize yemeniz gerekiyor. Ama ne yiyeceğimizi bilmiyoruz ki. Akşam yemeğini o hazırlayıp veriyordu bize. Belki sadece yoğurt vermez. Arada bazen mangal yapıyor biliyorsun. Ay sen obur Ela, sen var ya çok fenasın. Dur bakalım gidelim de Duru'ya bakalım arkadaşlar. Neredeymiş Asel Duru? Asel Duru neredesin anneciğim? Nereye gittin? Aa bir tıkırtı sesi geliyor gerçekten. Duru ne yapıyorsun?
Anne lazım okula gideceğim ya. Hangi tokamı takacağım diye seçiyor. Karar veremedim hangi tokamı takacağım. Tam karar vermiyorum.
Ay sen tokalarına mı karar vermeye çalışıyorsun? O ne elindeki? Bakayım o pembe olan ne? Burada mis gibi kokular kokuyor. Sen parfüm mü sıktın kız?
Evet, okula gideceğim ya.
Anneciğim ama şöyle bir haberim var sana. Bak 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 nasıl sıkıyor. Anneciğim Ela'yla Ece çok acıkmış. Sen onlara akşam yemeği vermedin değil mi? Bakar mısınız arkadaşlar, karanlık oluyor. Ama Asel Duru bebeklerine yemek vermemiş. Bak burayı da açık bıraktı. Ah Duru ah. Hadi gidelim bebeklere yemek verelim arkadaşlar. Bakar mısınız bak nereye gitti. Bak bak bak. Ne oldu anneciğim? Ha ne oldu? Ya kızlar sana küsmüş.
Ben ne kadar şey, ne kadar, ne kadar düşüncelerim baksana.
Küsmüş değil mi kızlar sana?
Gördün mü? Çocukları seviyorum. Ne kadar düşüncelerim gördün mü?
Anneciğim sen çok düşüncelisin ama okula gittiğin için biraz heyecanlandın ve onların yemek saatini unuttun değil mi? Oo, ne var bugün yemeklerinde? Bak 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 zaten hemen hazırladı, bakar mısınız arkadaşlar? Oh oh mangal da geliyor. Vallahi Ela nereden bildin mangal da hazırlamış size ya. Ben bilirim. Duru'nun akşam yemekleri evsi oluyor. Çok güzel oluyor. Hmm, o kadar acıktım ki Duru. Duru ne zamana hazır olur yemekler?
Ne zamana hazır olur diyor anneciğim.
Bir saniye.
Bir saniye. Bir saniye diyor Ececiğim ya. Azıcık kalmış. Gel bakalım seni bir oturtalım biz, gel. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, Öykü'yü, Ela'yı ve Ece'yi bir güzel oturttuk. Akşam yemeği için hazırlıyoruz değil mi Duru? Evet. Oo, çilekli en sevdiğimiz. Ben bile o kadar çok seviyorum ki. Arkadaşlar siz seviyor musunuz bunu? Bakın çilekli Danone.
Ben seviyorum. Ben de severim.
Sever misin? Ay ben de çok severim.
Anne benim de benim de yesem ben çocukların yemeğini.
Senin de mi yiyesin geldi?
Evet.
Ay çocukların yemeğini çocuklar yesin ya.
Sen görürsün şimdi gününü.
Ne görürüm? Aa, bak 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 arkadaşlar, çocukların yemeğini mi yiyecek yoksa Duru?
Sen görürsün şimdi gününü. Ben ne yapacağım gör.
Ne yapacaksın? Aa, öyle açarsan dökülür, yukarıdan açman gerekiyor. Ya Duru sakın bizim yemeğimizi yeme. Sen yemek yemedin mi?
Yemedim, annem yapmadı bunu.
Oo, e dur ben sana yemek yedirdim ya okuldan gelince.
Hayır yedirmeden. Bir, ama yedirdim ama benim de yesem de yiyeceğim, bana ne?
Senin canın bence meyveli yoğurt çekti değil mi? Tamam hadi açayım. Hadi arkadaşlar açalım meyveli yoğurdu bakalım.
Anne ben de sütten yemeklerini yiyeceğim.
Çocukların yemeğini yersen onlar ne yiyecek anneciğim?
Hı.
Hadi bakalım sen sen çok güzel yedirirsin bence.
Sen görürsün ne yapacağım. Ben şimdi ne yapacağım?
Dur dur şu kağıdını çıkartsaydık. Hadi çıkart bakalım kağıdını.
Hmm, hmm.
Hadi Duru çok acıktım çok acıktım. Bak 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 aferin Duru'ya. Hadi bakalım Ela ye bakalım. Kız Duru ne yapıyorsun? Ya Duru ne yaptın? Bebeğin yemeğini yedin ama. Ya Duru şimdi ağlayacağım ama. <laughs> Hadi Duru ver ver Ela'ya ver. Ya Duru hepsini bitirmeden ağzından neden çekiyorsun? <laughs>
Tamam tamam.
Hadi. Oo, çok güzelmiş. Durucuğum bak önlüğümü taktım. Ben de istiyorum.
Hepsini bitirdim mi Ela?
Evet. Aa Duru. Anneciğim orada bir sürü var. Önce çocukları doyursana. Bak Öykü de istedi senden.
Hayır.
Duru dökülecek ama su.
O soğuk, o soğuk, o soğuk tamam mı?
<laughs>
O soğuk tamam mı Ela'cığım? Buzdolabından verdim sana bunu.
Aa arkadaşlar bak. Ay çok güzelmiş. Ya ama kaşığımdaki bitmemişti. <laughs> Hmm, çok güzel, çok güzel. Ya Duru bütün yoğurdumuzu yedin ya.
Efendim bakalım belki.
Ay, hmm, en sevdiğim çilekli. Çilekli yoğurdu çok severim arkadaşlar. Siz de sever misiniz? Eğer çilekli yoğurdu seviyorsanız kanalımıza abone olun, tamam mı? Hatta beşe kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Kanala abone oldunuz mu? Çabuk abone olun. Duru bütün yoğurdu yedi arkadaşlar. <laughs> Ay, Duru bebekler ne yiyecek? Ah obur Duru. Ya ben meyveli yoğurdumu bitirmedim ama hemen bana köfte veriyorsun. Sen ye köfteyi. Ama Durucuğum.
Hayır yemiyorum.
Arkadaşlar şöyle yapalım mı? Bakın burada dört tane var. Biri Duru'nun, biri Ece'nin, biri Öykü'nün, biri Ela'nın olsun.
Aa, ama ben uslu istemiyorum.
Hepsi çilekli onların.
Ama ben bunu istemiyorum ya.
Tamam sen kendikini ye. Zaten anneciğim bunun hepsini sen yedin ya. Hadi bakalım şimdi bebeklere yedirme vakti. Çünkü bebeklerin uykusu geliyor. Sonra sen kalanlardan yersin, tamam mı? Şimdi güzel bebeklerini doyur bakalım.
Tamam ben ben kalanlardan yiyelim. Çocuklar önce yesin, sonra da ben yiyeyim.
Evet, güzel çocuklarını doyur. Sularını içir. Sonra ayağını sallayacaksın, uyutacaksın anneciğim.
Onlar kendi uyuyabilir. Sabah kendi uyudular ya.
Evet, Ela ile Ece bu arada kendisi uyuyor ama Öykümüz daha küçük. Duru'nun minnacık bir yastığı var. Duru onda sallıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Yedir bakalım Duruş. Duruş yedir bakalım. Birazdan uykuya geçeceğiz.
Nem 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 nem.
Oy tatlım benim.
Ay sen de yediyor.
Ay Duru, ben e, Öykü'nün e, emziğini yıkadım biliyor musun?
Hı?
Öykü'nün emziğini yıkadım. Sen onu sallarken güzel emziğini de verelim, tamam mı?
Ben ellemem uyurken.
Bak bak el, <laughs> anneciğim her yere döktüm, bir de elliyorsun. Bırak döküleni yeme. Hadi güzel doyur bakalım.
Bakalım bakalım.
Ela'yı da yedir. Oh mis gibi. Durucuğum çok güzel olmuş vallahi. Ellerine sağlık. Oo, birazdan şimdi ıslak mendille sileceğiz ağızlarını arkadaşlar. Hatta doydunuz mu kızlar?
Doymadık.
Hadi bakalım hızlı hızlı yiyin. Uyku saatiniz geçiyor. Hadi bakalım. Oo Duru çok veriyorsun. Dökülecek Duru, dökülecek, dökme. Bak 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 Duru, Duru hep yedin çocuğun yoğurdunu. Hep yedin Duru. Kızlar aç uyuyacak bu gece, yapma öyle. Arkadaşlar Duru bebekleri doyursun. Ben de gideyim ıslak mendil alayım, bir güzel kızların ağızlarını silelim. Değil mi Duruş?
Şimdi yeminim bitti Öykü.
Öykü bitti mi?
Hı?
Hemen dur o zaman ben bir ıslak mendil getireyim. Aa ama sularını içirmedin.
Dolan.
Sularını içirmedin. Evet, sularını içir. Arkadaşlar yatmadan dişlerinizi fırçalıyorsunuz değil mi?
Ya.
Dişlerinizi de fırçalayın.
Heh.
Fırçaladı o.
Fırçaladı mı o? Tamam arkadaş. Heh. Arkadaşlar şimdi Duru bebeklerini doyurdu. Ondan sonra gidelim bir ıslak mendil alalım.
Ben de bitirdim.
Evet Duru'cum ıslak mendil alıp gel, ıslak mendil alıp geliyorum.
Ben de bitirdim.
Güzel ağzınızı, sen kendi ağzını da getir bakayım ağzını. Ağzını bir getir bakayım. Sen kendi ağzını da güzel temizleyeceksin, tamam mı? Sonra dişler fırçalanacak. Herkes uyumaya gidecek. Öyküyü de ayağımıza salacağız arkadaşlar. Öykünün emziğini de takacağız. Bak bak bak. Obur, sen de obursun artık Ela gibi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar getirdim. Bakar mısınız? <gasps> Bütün yoğurdu yedi resmen. Allah'tan çok varmış. Çünkü burada kriz çıkardı arkadaşlar. Bakın bakın bakın. <gasps> Kız sen ne yaptın? Var ya burada bir sürü yoğurt olmasaydı Ela bir ağlardı bir ağlardı. <gasps> Duru yeter bu kadar, bir sürü yoğurt yedin kız. Kız yeter yeter kız yeter, ne yapıyorsun? Bakın nasıl yiyor, kendinden geçiyor resmen. Ay ay ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar tamam Duru'cum, hadi bebeklerin uykusu hadi geçiyor, yersin sen sonra. Hadi al bakalım, güzel ağızlarını sil bebeklerin.
Aa, öyküsünün altına bak.
Ay evet anneciğim.
Anne, Ela'nın altına bak.
Evet hepsi batmış, şimdi güzel güzel temizle bakalım.
Ecesinin biraz denmiş bu.
Dur, o Ece'nin tacı ne öyle kız? Nereden aldın o tacı? Ha?
Ben eteğe taktım. Benim kafamdaydı ama kıyamadım eteğe.
Ay Ece çok sever zaten süslü şeyleri arkadaşlar.
Ne kadar?
Bak Duru'nun kafasından istemiş, duydunuz mu?
Bak ne kadar güzel.
Hadi Duru, uyku saatleri geçiyor.
Hayır, ben ona kıyamadım. Saçımdan aldım, ona taktım.
Tamam hadi sil bakalım ağızlarını. Peki kıyamadın, tamam. Ay baksana şimdiden uykusu geldi anneciğim. Çabuk sil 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 sil.
Çıkmıyor bu.
Çıkar anneciğim, yoğurt o.
Dişimde kaldı.
Hayır hayır yoğurt o. Çıkar. Ah, bir güzel temizlesin arkadaşlar.
Çıkartamıyorum.
Buradaki bebeklerimizin ağzı da çok yoğurt olmuş.
Anne. Anne. Anne.
Ne oldu? Dur bakayım, hadi temizleyelim. Ya Ececiğim senin dişlerin bembeyazmış. Duru da yoğurt zannetmiş orayı ya. Şu güzelliğe bakar mısınız yalnız? Gene nasıl güzelsin. Ay teşekkür ederim arkadaşlar.
Anne bak bana ne yapıyor bu?
Oo, siliyor musun? Hadi bakalım, hadi güzel bebeklerin ağzını sil. Arkadaşlar ben güzellik uykumu uyumaya gidiyorum. Karnımı da doyurdum. Bu arada gitmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı unutmayın, tamam mı?
Ay işte benim şemsi.
Dedim.
Evet Duru'cum, hadi bakalım ben şöyle yatağıma gideyim. Evet, şuraya Cry Baby'nin yanına yatacağım vallahi arkadaşlar. Cry Baby'nin yatağı çok yumuşak. Heh, Ece o kadar uzunsun ki artık sığmıyorsun yani evine. Evet Duru'cum, bebekler tamam mı?
Tamam, Ela tamam değil.
Ela, Ece nasıl? Yok, Ece uyudu zaten. Öykü nasıl?
İyi iyi.
Öykünün önlüğünü çıkart anneciğim. Hmm.
Anne.
Ağzına mı girdi? Hülya, ben bir şey diyeceğim. Siz Öykü'yü uyuturken e, ben bir tane daha yoğurt yiyebilir miyim? Sen kendin yiyebilir misin?
Hayır Ela'cığım. Hayır Ela'cığım. Uyku, uyku saati geçiyor. Yiyemezsin yok. İki tane var.
Ama anneciğim onun biraz göbüşü var ya. O doymamış olabilir. Bence biz Öykü'yü uyuturken o bir tane daha yoğurt yesin. Sonra onun ağzını sileriz, tamam mı?
Kendi kendine. Kızım kendi kendine yiyeceksin he. Ben de uyuyacağım birazdan.
Tamam tamam, kendi kendime yerim. Sonra beni buradan kaldırırsınız, tamam mı?
Tamam.
Hadi Duru gel. Biz seninle senin odana gidelim. Öykü'yü sallayalım. Arkadaşlar Duru gitmiş bile. Aa, gördün mü Ela, ne kadar uykusu geldiyse gitmiş Öykü'yü de alıp. Gördüm gördüm. Kıyamam ya, okula gidiyor, yoruluyor ondan illa. Tamam hadi gel bakalım. Sen güzel ye. Hatta sana vereyim mi bir kaşık? Gel bakalım şöyle. Ay, Duru resmen sömürmüş yoğurtları arkadaşlar. Al bakalım. Ay çok güzel. Bayıldım gerçekten Hülya'cığım. Tamam tamam, bunu buraya koyuyorum. Hadi sen ye bakalım. Eğer doymazsan buradan bir tane daha yiyebilirsin. Teşekkür ederim. Hadi bakalım ben gideyim de Duru'nun yanına Öykü'yü bir uyutalım. Aa, Öykü'nün emziği de vardı arkadaşlar. Gideyim de emziğini getireyim. Arkadaşlar, Öykü'nün emziklerine bakar mısınız? Böyle renkleri var.
Buradan alalım.
Şimdi var ya, delirecek mutluluktan.
Uzak. Uzaktan.
Aa, sen ne yapıyorsun burada?
Bir. Masa bakıyorum Öykü'ye.
Masal mı okuyorsun? Ay o ne kadar güzel bir kitapmış. Göster bakayım kitabını.
Ben aldım Öykü'ye.
Bir göster.
Ben aldım Öykü'ye.
Öykü'ye sen mi aldın? Bakayım, döndür döndür. Aa, ver ben göstereyim. Ya deniz atı var orada. Başka neler var? İnanmıyorum arkadaşlar. Ahtapot var. Siz yatarken masal okuyor musunuz?
Bakın.
Hikaye okuyor musunuz?
Bakın.
Köpek balığı değil mi?
Geliyor bu.
Ay.
Yiyecek yiyecek.
Duru, senin en sevdiğin hikaye kitabı bu.
Bu da kap kap. Bu da kap kap.
Evet, bu kaplumbağanın adı hikayede Kap Kap arkadaşlar. Bakın Duru unutmamış. Peki Öykücüm, sen sevdin mi? Çok sevdim.
Ben uyuyacağım.
Duru, benim önlüğümü çıkartır mısın? Beni rahatsız ediyor.
Tabii ki de Öykücüğüm.
Ay anneciğim, evet unutmuşuz onu. Bakın ben sana ne getirdim.
Aa, anne.
Duru evet, Öykü'nün emziklerini getirdi.
Ama iki tane var.
Evet, ona iki tane aldım çünkü. Yoksa sen de mi istiyorsun?
Evet.
Ne?
Arkadaşlar Duru Öykü'nün emziğini aldı. Ya Duru çok tatlısın. <laughs> Duru tamam, o zaman sen de e, bunu Öykü'ye getir o zaman. Sen otur bakalım şöyle, ayağına al bakalım. Aa, e sen bebek olduysan seni kim sallayacak? <gasps> Arkadaşlar iki tane bebek sallayacağım şu anda. İnanmıyorum. Duru da bebek oldu. Bakın bakın bakın. Ya Duru. Tamam, ben o zaman bu bebekleri bir sallayayım arkadaşlar. Arkadaşlar inanamıyorum. Duru Öykü'yü sallıyordu. Aldı emziği, bebek oldu resmen. Onu sallıyorum. Bakar mısınız? Oo, Öykü uyudu bile, bakar mısınız ya? Öykü'yü hemen yatırayım. Sen nereye gidiyorsun? Yat bakalım sen. Gel bakalım buraya. Duru'cum. Hadi gel bakalım uykuya. Hadi gel.
Herkese merhaba, abone olmayı unutmayın.
Bak bak, abone olmayı unutmayın diyor. Yat bakayım buraya çabuk. Al bakalım tavşanını da.
Hadi başlayalım.
Tamam hadi okuyacağım sana. Yat bakalım, yat.
Hadi.
Bugün tavşanına sarılarak uyuyacaksın. O sana olmaz, acıtır seni. Aa bebek oldu. Yaramaz bir bebek oldu bu kız. Yat bakalım. Yat şimdi, kapat bakalım gözlerini. Hah, arkadaşlar uyusun ya. Bu emzik nedir? Ver bakayım şunu. Ay ay ay. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam hadi al emziğini al al. Allah'ım ya, nereden çıktı bu emzik? Heh, hadi. Hadi piş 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 piş. Arkadaşlar uyudu değil mi? Oh ya, bu emzik ne alaka ya? Aldı emziği, emzikle uyudu resmen arkadaşlar. Şaka gibi. Bak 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 bak. Bakın bakın bakın. <laughs> Emzik emiyor arkadaşlar. Kapat hadi gözlerini. Hadi tatlım hadi.
Anne başlayalım.
Tamam tamam, okuyacağım ben sana uyurken. Sen hadi bakalım uyu. Arkadaşlar ay şunun tatlılığına bakın. Nasıl güzel uyudu, tavşanını da alıp kıyamam ya. Ay ay ay. Arkadaşlar as Duru'yu da uyuttuğumuza göre Arkadaşlar Asel Duru'yu da uyuttuğumuza göre oh ben de kalkayım bir güzel kahve keyfi yapayım. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı unutmayın, tamam mı? Ve siz kocaman çocuk olduysanız eğer sakın ağzınıza emzik almayın. Böyle Duru gibi bebek olursunuz sonra. Bakın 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 bakın.